Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de böyle kohlera fidelerinin gelişimlerini sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar arkadaşlar rizomdan çıkan fidelerin bu şekilde gelişimleri, bunları bardak içine ekmiştim. Burada gayet güzel form aldılar cam önünde. Yani kış aylarında arkadaşlar çok yeterli bir güneş olmadığı için, havalar da kapalı olduğu için böyle cam kenarında sizler de konumlandırırsanız kohlera çiçeklerinizi, fidelerinizi hem gelişimleri hem formları daha da iyi olacaktır. Böyle bunlar daha çok miniklerdi. Böyle gayet güzel form aldılar. Hani güneş olmasa bile ne gün ışığını almaları onlar için çok önemli. Böyle dış kısımda, balkon mermer kısmında da böyle arkadaşlar kaktüslerim var. Her zaman söylüyorum, kaktüsleri de çok seviyorum. Böyle burada da sukulentlerim var. Burası böyle balkonum. Sardunyalarım çok güzel çiçekler açtı. Yani böyle fide olmalarına rağmen çelikten ektiğim sardunyalarım. Çok bir sardunyam kalmadı. Bu saksım zaten boşaldı satışta yaptığım için. Böyle bunların da arkadaşlar sulamasını toprak kurudukça yapmamız gerekiyor. Peteğim de yandığı için zaten cam önünde, hani cam soğuğu aldığı için o yüzden peteklerin yanması gerekiyor ki kohleralar biraz nazlılar. O yüzden hani soğuğa da çok dayanıklı olmadıkları için sıcak ortamda kalmaları gerekiyor. Bunlar özel tür arkadaşlar. Normal diğer kohlera türlerinden biraz daha nazlı oluyor bunlar. Böyle çiçek dostlarım var. Kohlerayı çok seven. Özellikle de istediler böyle çekim yapmamı. Hafize Hanım, Nefise Hanım, bir de böyle Sevim Hanım. Gerçekten böyle kohlera aşkıyla, <laughs> sevgisiyle yani böyle mutlu olan arkadaşlar. Buradan da selam olsun bütün dostlarıma, çiçek seven dostlarıma. Gerçekten kohlerayı ayrı bir seviyorlar. Böyle buradan da bunları gördükçe mutlu olacaklarını düşünüyorum. Yani bir çiçeği seviyorsak bir fidesi bilene bizi mutlu eder. Ben öyle düşünüyorum.
Burada da arkadaşlar böyle bir rafım var. Daha önce de size video çekmiştim. Bunlar da böyle, bunlar benim kendi kohlera fidelerim. Şöyle şu fideler rizomdan çıkanlar, bunları ayırıp da bardak içine alıp cam önüne koyuyorum. Ama şu anda cam önü dolu olduğu için onları ayıramadım.
Hoş geldiniz. Canavar gibi.
Burada da arkadaşlar bardak içinde şöyle göstereyim. Yeterli ışık almadığı için böyle çok cansız büyüdüler.
Gel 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 gel.
Rizomdan çıkan bebekler.
Gel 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 gel.
Şöyle arkadaşlar, şöyle bakar mısınız? Yani cam önünde olmanın avantajı çok gelişimleri için.
Basın gel gel gel. Basın gel gel gel. Basın gel gel.
O yüzden bunlar da böyle cam önünde yer olmadığı için burada konumlandırdım. Ama yetersiz ışıktan bu şekilde cansız bir gelişimleri oldu.
Gel pisi pisi gel pisi pisi. Gel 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 aban gel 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 aban gel gel. Gel
Ben de tülü böyle gündüzleri çekiyorum ama yine de yeterli gelmiyor. Cam önü gibi olmuyor tabii ki. Bunlar da arkadaşlar satışta olan fidelerim. Şöyle bunları da göstereyim size.
Aha. Gel pisi pisi gel pisi pisi pisi.
Şunun çiçeği vardı. Çok güzel çiçek açmıştı, geçti. Bunlar da böyle çok güzel fideler. Bunlar arkadaşlar şöyle çelik yöntemiyle alınan bir fide.
Gel pisi pisi. Gel pisi pisi gel pisi.
Şöyle yanlardan çıkan şöyle yavrular bayağı bir güzel büyüdü, gelişti.
Pisi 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 gel pisi pisi.
Şu anda arkadaşlar çelik yöntemi uygulamıyoruz. Kış ayı olduğu için hem saksı değişimi hem çelik yöntemiyle çoğaltım hani kış aylarında değil de bahar ve sonbaharda daha uygun.
Gel gel. Aa, pisi pisi diyorsun. Aa, pisi. Miau, miau, miau.
Mesela şunu da çelik almıştım arkadaşlar. Üst tepesini ayrı ekmiştim.
Aa, çok güzel.
Bunlar da yanlardan çıkan böyle fideler.
Aa, çok güzel.
Bu şekilde.
Aa, ben kediyim.
Böyle iyi gelişmeyen kohlera türleri arkadaşlar, eğer böyle gelişmiyorsa bilin ki alttan rizom yapıyordur.
Hadi bakalım. Ben size olsun gelmiş. Hala gelebilirim.
Yani bazıları rizoma veriyor, bazıları böyle daha iyi gelişiyor, büyüyor.
Ha? Basına gidiyorsun.
Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle.
Öyle. Ne yaptık? Bir şey bakıyorsun.
Bunlar da böyle yeni yeni çıkan, böyle rizomlar ekmiştim bu kabın içine de. Bu da bir tane şöyle çıkmış bir tanesi. Şöyle dediğim gibi cama yakın olan biraz daha
Ben de şimdi. Kedinin var. Sesini kedinin yiyecek mi?
formu iyi oluyor ama biraz camdan uzak olanlar da şöyle cansız oluyorlar.
Aslan nereye gidecek?
O yüzden eğer cam önünde yeriniz varsa mutlaka cam önünde konumlandırın derim.
Kedi yok mu? Hadi kedi bakalım. Hadi
Bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi baba sana şimdi baba yiyecek.
Bunlar da böyle sera yöntemiyle
Şimdi mama yemeği yiyecek.
yaptıklarım. Böyle tekrar bunları çekeyim. Dediğim gibi böyle gelişimleri gayet güzel oluyor cam önünde.
Aa, kedinin almışım. Kim bunu geliyor?
Bugünlük de böyle bir video olsun.
Kedi.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Mı?
Buradan bütün çiçek dostlarıma, beni izleyen, beni destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Yanıma.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kedim misin gelmiş?
Hoşça kalın.